Allah istedikten sonra kütüğü konuşturur Allah Teala. Peygamber Efendimizin hutbeye çıktığı bir kütük vardı. Şöyle minberi yoktu Peygamber Efendimizin ilk başta. Bir hurma kütüğü vardı. İşte şu yükseklikte mi artık? Bu hurma kütüğünün üzerine çıkıyordu Peygamber Efendimiz. Ya da bu hurma kütüğü biraz daha yüksek olsun, ona dayanıyordu, yaslanıyordu. Ayakları ağrınca mesela. Ya üzerine çıkıyor diyor rivayette ya da yaslanıyor diyor yani. O hurma kütüğü o vazifeyi yapıyordu. Ne zaman ki Peygamber Efendimiz'e minber yaptılar. Peygamber Efendimiz minbere çıkınca bu kütüğü aldı, kenara koydu. Şöyle minberin kenarına. Artık kullanmıyor onu yani. İlk terk edilişiyle beraber o hurma kütüğü ağlamaya başlamış. İnlemeye başlamış. Ve bütün cemaat duyuyor bunu. Cuma günü. Şükrü abi, kütük ağlar mı ya? Ağlar işte bak. Niye? Peygamber Efendimiz onu bırakıp da oraya çıktı diye. Beni niye bıraktı? Özlemiyle yani. Peygamber Efendimizin özlemiyle, hasretiyle hurma kütüğü ağlamaya başlıyor. Ve bunu bütün cemaat duyuyor.